Evet sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öyle. Evet. Bu ne lan buralar böyle? Buralar ne böyle? Ne olmuş buralara böyle ya? Neyse buradan çıkalım, burada bir şey yok. T V. Al bakayım şunları, burada güzel şeyler var. Ne diyor burada? Şu an bir şey yemek istemiyorum. Yemezsen yeme. Vallahi billahi. Bunda, bu niye söylemiyor acaba kilitli diye? İçeride bir anahtar var diyor.
Ulan yine aynı yere girdik arkadaş. Ağrı kesici. Polis arabası. Polis arabası hasar görmüş. Yol kapalı. He. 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 Kuvak, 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 kuvak. Açıldı. Hı hı. Ne oldu? Birdenbire karşıma çıkıyor. Hı hı. Seda Nur Polikliniği. Kuvak kuvak. Lan karga bizi uçurmuyorsun. Aynı biz de demir gibi uçup gitmeyek. Anahtarcıymış bak burası. Anahtarcıyı görüyor musun?
Hı hı. Ulan sen var ya. Tipe bak. Al sana, al sana, al sana. Lan al sana. Dur mermi dolduram dur. Ne oldu? Ne oldu yani, ne oldu? Uyuz herif. E, yapışıyor adam. Biraz yavaş kapat be. Korkumuzdan ödümüz birbirine karıştı. Aha yine çıkıyor. Oo, arkadan. Bundan dön. Bir ona bir ona. Bak yanıma gelmese. Mermi doldur. Çabuk mermi doldur. Mermiyi doldurmayı, şarjörü çekmeye bile fırsat yok. Yıktım oraya onu. Asker sen hala buradasın Allah. Seni niye götürüp gömmediler? Ne yazıyor burada? Elektrik panosu. Ulan elini niye atıyorsun ki ceyran çarpı? Elini atıyor. Kilitli, kilitli. Bunda da ben diyeyim kilitli diye. Bak burada yerde canavar vardı, burada yok. Kilitli. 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 Mevsim dürüm. Askerlere ne desin? Beşinci tim. Beşinci, beşinci tim askerleri ölmüşler. Bunları kim yaptı? Aman Allah'ım. Seslendirmeyi ben yapıyorum. Şurada bir çeşme mi vardı lan? İlk başta başladığımız zaman. Tarihi bir çeşme. Su akmıyor çeşmeden. Evet gel bakayım çabuk hızlı koş. Koş. Hızlı koş. Koş. Koş.
Kilitli. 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 Aha. Abi o elindekini verir misin? Levye. Demek ki buradaki levye ne? Kaymıyorsun levyeyi verdin bana. Ama yani bu ilk şeye başladığımızda yanmıyor muydu bu arabalar? Bu adam bunun içinde nasıl, yanan arabanın içinde nasıl kalmış bu adam? Şeye başladığımız zaman, oyuna başladığımız zaman yanmıyor mu bu arabaya? Bak öyle de olmaz şimdi ha. Karşımda bir tane daha yer varmış. Karşımda mı yanımda mı? Hangisi o? Şu büyük kapı mı? Bu mu? Kilitli. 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 Asker hala burada duruyorsun. Can çekişi misin? Kilitli. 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 Vay be. Ulan yavaş kapat arkadaş, korkuyoruz ya. Vallahi billahi ya. Şuranın eskiliğine bakar mısın? Süper ya. Vallahi billahi. On numara. Çok süper, çok süper. Hmm, şimdi oradan aldığımız levye ile bu açılmayan kapıyı açacağız, değil mi? O zaman öyle. Şu açamadığımız kapıyı açacağız. Nereydi orası açamadığımız kapı? Koş bakayım, koş bakayım. Efendim. Tamam, buradaki işlerimiz tamam bizim. Şuradan açamadığımız kapıyı şimdi açacağız. Levyeyle. Kapı sıkışmış. Kapıyı açamıyor. Kullan. Levye kullan. Aç bakayım kapıyı Veysel Efendi. Bunun iki gangıttırda açıldı kapı. Hı hı. Vallahi kapıyı açtık. Şimdi burada karşımıza bir sıkıntılar çıkar mı? Çabuk lan.
Biraz geri git. Geri git geri. Of, güzel topladı ama ha. İn lan aşağı. İn aşağı haydi in aşağı. Şerefsiz bana nasıl iş yaptın oraya? Bana nasıl yetiştirdin lan? Aha bir tanesi gitti. Buna bak. İn lan aşağı. Ne biçim değişik bir şeysin sen. İn aşağı in aşağı. Lan koş bakayım karşıya. Ay. Çabuk çabuk. Lan. Me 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 me. Lan. Allah'tan can var. Lan yetiştirme lan. Lan. Hadi be. Of. Saçma sapan. Ama burada beştir beş mi oynuyorsunuz lan? Buraya. Buraya yazmış kalmış orada. Vay be. Şuradan yukarı çıkabiliyoruz mu emice? Çıkma yok mu buradan? Keşke çıkma olsaydı. Çok güzel bir oyun ya. Vallahi çok güzel bir oyun. Yapanların eline canına sağlık. Kayanın yeri. Girelim bakalım kayanın yerine. bir T L. Y T L. Vay be. Kadayıf. Coca-Cola. Kola makinesi. Lik H T. Bir buçuk.
Şurada bir defter var, onu al hemen. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Ekmek büfesi mi burası? Şunu alsana. Ne yazmış içinde bakalım. Dokümanlar. Din. Bunu okumuş muyduk sanki? Yeni bir tarih. Yok, bunu okumadık. Pardon. Din adamları bu yeni inanıştan şikayetçi. on iki sıfır dokuz iki bin. Her geçen gün artan mü-, mürit sayısı ile tehlikeye yarattığı düşünülen yeni inanışa karşı din adamları Türkiye'de toplandı. Üç gün süren zirvenin sonunda bir deklarasyon yayınlandı. Deklarasyon özetle tarikatın insanları kandırarak sapkınlığa yol açtığını belirtti ve ülkelerin bir an önce tedbir almalarını önerdi. Peki. Biraz can almamız lazım. Nesnelerden şunu kullan bakayım. Bir iki tane kalsın. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi yok, burada başka bir zırzıvelek var mı? Orada aynada kendimi gördüm. Darmadağın etmişler her yere. Neyse, burada başka bir şey yok. Şuradan dalıp gideceğiz herhalde. Kapıdan çıkalım. Cam kırılmış herhalde. Nereye geldik lan? Bura nere abice? Kaya'nın dükkanından çıktık. Burada bir şey yok mu? Kaydet. Oyun kaydedildi. Buradan aşağı düşer miyiz lan? Arabaya bak, tepede kalmış. İn bakayım çabuk aşağı. Kelpeten.
Kelpetenle ne işimiz var bizim peki? Şuraya mı gireceğiz? Kilitli. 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 Kayanın yerinden gelmiştik. Şuraya mı gireceğiz? Burası da harabe. Harabeye dönmüş. Pislikler her yeri yakıp yık, gitmişler. Pislikler sizi gidi. Buradan buranın sonradaki anlar. Madunların kontrolündeki bölgeler. Burası normal gibi gözükmüyor. Madunlar varmış burada. Vay madunlar vay. Nereye gideceğiz oğlum buradan? Aşağıda gidemiyoruz. Biz ne yapacağız? Bu bizim bizim timin aracı terk edilmiş. İnşallah hayat, hayatlarını tehlikede kede değildir. İnşallah ya, inşallah. Tellerin arkası güvenli bölge. Tellerin arkasında bırakılmış araçların dışında bir şey yok. Güvenli bölgelerin, güvenli bölgelerin bittiği alanlar. Neyse buradan geçelim burayı. Ee, bu aldığımız şeyle herhalde ne onun adı? Kelpetenle ta kelpeteni nereden aldık bak hele ya. Vay be. Güzel. Güzel bir olay. Kelpeteni buradan aldık. Şimdi gidip bu geride kalan yeri halledeceğiz herhalde. Aklıma yine bir yer geldi. Gel lan bu tarafa. Bura ne biçim bir yer böyle. Savaş çıkarttık, patlattık. Şu araba nasıl bir araba? Güzel bir arabaya benziyor. Şuradan gidiş yok mu? Burada mı kapalı? Sokak terk edilmiş mi? Kapatılmışlar. Bak bir kelpeten için koskoca yere levyeyle burayı açtık ki gidip orada ee, şey alalım.
O ne lan? Bak mermiyi bir dolduralım. Bir dur ki mermiyi dolduralım. Şuna vur. Vurdun. Daha. Lan birdenbire karşımıza çıktı. Vallahi billahi. Tık. Şu ayakkabı yürüyüş çok güzel bir insana yeme yemek ihtiyacı hissettiriyor bu ayak yürüyüşü. Sizde de öyle oluyor mu acaba? Yine burada bir tane daha çıkacak lan. Yine çıkmasın da. Zaten canımız az. Ulan kapıyı yavaş kapat arkadaş. Korkumuzdan ödümüz birbirine karışıyor. Yapma bunu ya. Haydi bakalım, haydi bakayım. Geldik. Şu tarafa gel bakayım. Gel bakayım buraya. M harfi. Nesneler. Kerpeten kullan. Evet, dikkat edelim çarpmaya yine. Ayarladın mı? Bak hele elektriği kesti, görüyor musun? Kerpetenden iki ayar verdi. Elektrik gitti. Çok mantıklıca bir hareketti. Ya bu Yasin Derin, Yasin Demir'den, Yakup Demir'den, Mevlüt Dinç. Bunların yaptığı oyun çok kaliteli. Her zaman için. Elektrikte ulan kapıya gitti, elektrikte kap şey dedi panosu. Ne oluyor lan? Ulan bizi içeri aldılar ya. Yapmayın be. Şanslı günümdeyim. Neredeyim ben lan? Hastanede. Vay be.
Burada ses neden gidiyor ben onu anlayamadım ya. Ne güzel konuşuyordu buralarda. Demir, adamsın demir adam. Adamsın demir. Ebru'yu içeride aldılar Ebru'yu. Ebru'yu içeri aldılar ha. Ebru'yu çekti aldılar içeri. Kadıköy bizimdir asker. Hadi bakalım demire geçtik. Oyun kaydedildi. İsterseniz bu burada oyunu sonlandıralım, ne diyorsunuz? Malzemelerimiz duruyor mu? Silah. Tamam. Bütün malzemelerimiz cebimizde. Bunları okumuştuk lan. Burada bu oyunu sonlandıralım isterseniz. Geri devam ederiz. Yatağıma bak, kan içinde. Al şunu. Bu oyunu burada sonlandıralım isterseniz kaydetmişken. Abi sen ne yazıyorsun sürekli ya? Bu oyunu burada sonlandıralım.